Bugün gavur hedefini ne yaptı? Hedefine ulaştı, yerine getirdi. Bizi Kur'an'dan soğuttular, edebimizi, hayamızı söküp aldılar. Bugün işte değil mi? Sokaklarda insanlar yarı çıplak geziyorlar ya, yarı çıplak. Her sene modada değişiyor. Her sene çıplaklığın şekli değişiyor. Bir sene eteği mini yapıyor, öbür sene göbeğini açıyor, öbür sene omzunu açıyor, öbür sene sırtını açıyor. Soyup soğana çevirdiler ya. Çıplaklar kampına döndü memleket. Ondan sonra adam yolda giderken kadınları taciz ediyormuş. Ya sen adamı taciz ediyorsun. Değil mi? Sen her tarafını sergilemekle o adamı sen taciz ediyorsun. Ha adam sapık. Tamam, adama gereken cezayı ver. Ama bu kadına da ceza ver. Ona da yaptırım uygula. O da taciz edemesin. Ya düşünün ya, kısacık şort, atletle dışarıya çıkmış bir kadın. Şimdi bu erkekleri taciz ediyor mu etmiyor mu ya? Sağlıklı, sağlıklı, şehveti olan bir adam taciz olur mu olmaz mı ondan? Tahrik olur mu olmaz mı ondan? Olur. Sağlıklıysa olur. Erkekse olur. O özgürmüş. Nasıl bir özgürlük bu? Benim özgürlük alanıma giriyor senin özgürlüğün. Bu özgürlük olmaz. Bu zulüm olur. Bu haksızlık olur. Bu hak olur. Evinde ne giyiyorsan giy. Ama sokakta değil mi? İnsanları tahrik edecek. Ha, iman etmiyor olabilirsin. İman etmiyorsan bile ya insansın sen ya. Hayvanlar çıplak geziyor diyeceğim ama fıtri olarak onların tüyleri var değil mi? Kuyrukları var. Her tarafını örtüyorlar yani hayvanlar. Tamam, iman etmiyorsa bile insan ne yapması lazım? Ya ahlak diye bir şey var ya. Buna bile uysa tamam. Gerçi erkekler de değil mi? Onlar da şort, mort vesaire hepsi ayrı bir ahlaksızlık bunlar yani. Allah Celle Celaluhu düzeltmeye muvaffak etsin. Ama yani tamam bunları konuşuyoruz ama bunlar böyle tamamen dışımızda gerçekleşen hadiseler de değil yani. Sen derviş adamsın, bakıyorsun yeğenin ne halde. Sen derviş adamsın, bakıyorsun kız kardeşin ne halde. Annen ne halde. Hanımın ne halde. İçimizde bu iş artık yani. Bu hastalık içeriye kadar girdi. Dışarıda kalmıyor ki hastalık.